Merhaba. Herkese ne oğlum ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Türkiye'de hoş geldiniz. Bugün rap oynuyoruz. Evet. Alkışlayın lan. Alkışlayın oğlum beni, alkışlayın. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi ya Resulallah. Neyse. Bugün Allah'ın izniyle bu oyunu bitirmek istiyorum. No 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 no. Oğlum ben de şöyle hareketlerimi yapayım. Selamun aleyküm. Ya bu oyuna eğer ekip gelirse arkadaşlar çok iyi mük olur. Mükemmel olur. Ben buraya bir yorum yapıyorum. Siz de açıklama linkini aşağı bırakıyorum. Oyunu mobilden indirin. Nasıl olduğunu görün sevgili dostlarım. Teşekkür ederim şimdiden. Ya şimdi ekip gelirse çağıracağım da yani burada ekip gelmek yer yok. Arkadaşlar. Yani odaya ben baktım, arkadaşları da çağıramadım. Enes oyunu indirdi ama çağıramadım yani kimseyi. Ondan dolayı. Ama daha oyun erken erişim olduğu için bu sıkıntı olmaz da. Ama tabii ki arkadaşlarla beraber oynamak mantıklı. Abi 500 liraysa gerçekten hiç kötüden iyidir. Selamun aleyküm. Tamam bekle. Bu arada o bebeğin yüzünden öldük ya. Emir benim çok kötü. Cici olmuştuk. Ben bunu eğer şey yüklersem size mod size söylerim canlar. Açıklama linkini bırakırım oyuna. Evet şimdi tekrardan başladık. Abi ne oldu bugün hep 600'ler topluyoruz. Bıktım abi ya. Kaç lira oldu? 1700 oldu. Abi geliyorlar abi. Selam sal. Oğlum konuşmayı unuttum arkadaşlar, bana bir konuşmayı öğretin. Türkçeyi öğretin. Ben Türkçe maalesef Türkçe. Bana Türkçe öğretmek isteyenler gelebilir. Selamun aleyküm. Ay. Arkadaşlar şu an sabah oynadığım için oyun bir tek eşyaları göremiyorum. Lan. Oğlum. Abo ne çıktı la? Selamünaleyküm.
Abi şey kaç lira versene abone. Yarım canım. <laughs> Ay. Korktum lan. Ya ben oğlum gıcık oldum ha. Ben bu oyunu bugün... Ha. Lan bizim niye şeyimiz yanmıyor? Ha. Tamam. Dedim fener mi çalışmıyor ya? Ya abi ben her şeyi kırmak zorunda mıyım böyle ya? Tamam. Vay canına. Uy, keşke kendisi olsaydı arkadaşlar ya. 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 Abi geliyorlar abi. Lan oyun. Abi oyuna bir şey yaptık ya. Abi resetleme oyunu ne olur. Evet oyun resetlendi. O zaman niye oyun Ali oyuna bir şey oldu. O kaç oldu? 5000 lira iyi para lan. Abi ben buradan zengin olursam eğer adını zengin baba koyarım ha. Dur ben biraz eğilim. Aşağıda ne çıkmış onlara bakak. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oy kırdık. Neyse ayağa kalk. Ya abi ben her şeyi kırıyorum ya. Gerçekten şu an en olsaydı ben suçun üstüne atmıştım bile. Abi ben korkuyorum ya. Ya ben korkuyorum dayı, ben oynamak istemiyorum. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmanızı istiyorum. Sağ olun. 6.
Ali. Baya bir değerli. Şöyle koyalım bunu. Evet. Ya. Kendimi linçliyorum. Linçliyorum. Aynen. Tamam, bu kadar desene. Tamam. Tamam. Selamünaleyküm. Abi ben kesinlikle bu camı da kıracağım ya. Aç abi. Uy ağır. Ne hayır. Çok ağır chat. Ya. Ben direkt riske girmeyeceğim. Şöyle biraz da ölçsün bakalım kaç lira. 6 lira. Tamam. La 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 gidiyor la gidiyor abi gidiyor ya. Sen bu karşıda kal bari. Yaratık mı var lan? Tablet açık. Selamünaleyküm. Dayı amacım çalıp çıkmak değil. Selamünaleyküm. Başka bir şey. Ben bunu götürürüm ki. Bu arada ben görmüyorum ya. Gerçekten sabah oynadığım için. Yok geri.
Şöyle kırmayalım. Yerimiz nereydi bizim ya? Tamam, buldum. Uf. Bunlarda da 3000 lira var. 5000, 6000, 7000, 8000. 5000, 6000, 7000, 8000. Tam bize 3000 lira da lazım. Bu eğer 3000 TL ise 600 lira. Götürelim hadi daha. Ya, hazır gelmiş daha. Nerede oyunun yapımcılar mı galiba? 9000. Tamam koy. Bum. Tamam, gidebilir miyim? Tamam, gidiyorum ben. İşte bu be. Bakkala geldim. 3K. Patlayacak. Hadi bir tane bundan.
Canımız full ne de olsa. Bunlar kapan makan kapan. Ay kapanı. Evet, ağırlık için desin abi. 10K. Tamam bas. 2K'lık bir şey var mı? 2K'lık bir şey var mı? 2K, 2K, 2K. Bir enerji daha. Tamam, bir enerji daha alalım o zaman. Bu oluyor mu? Olmuyor. Neyse. Gönder kaptan bizi. Teşekkürler. Birazdan kapatıyorum videoyu da. Oo. Hadi la. Aa. Evet. Enerjimiz tek. Hızlanma mı? Görüşürüz. O zaman bu bölümlük sevgili dostlar bir kalalım burada. <clears throat> Çünkü şimdi fazla bir şey yapmayalım. Videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Video izlemelerimiz az olduğu için az video çekeyim. Umarım bir bölüm daha çekeriz ve devam ederiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Devam gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oğlum siz robot muyuz gerçekten? Aga be. Aga be. Aga be. Allah'a emanetsiniz gerçekten.
Eğer çok oyunculu şöyle bir şey var. Ama yani ben buraya Games diyorum. Şöyle Games yazayım hatta görün. Games yazdım. Ya pardon. Hadi. Şöyle. Games yazdım. Games pardon. Ondan sonra buradan sonrası olmuyor. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. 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 Bye.